Geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek, hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Ahzâb Suresi yirmi beş ile otuz beş ayet Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. otuz üç El-Ahzâb yirmi beş. Allah, o inkar edenleri hiçbir fayda elde edemeden öfkeleri ile geri çevirdi. Allah'ın yardımı, savaşta müminlere yetti. Allah güçlüdür, mutlak galiptir. yirmi altı. Allah, ehli kitaptan, onlara, müşrik ordularına, yardım edenleri kalelerinden indirdi ve kalplerine korku düşürdü, bir kısmını öldürüyor, bir kısmını da esir alıyordunuz. yirmi yedi. Allah, onların yerlerine, yurtlarına, mallarına ve ayak basmadığınız topraklara sizi mirasçı yaptı. Allah'ın her şeye gücü yeter. yirmi sekiz. Ey Peygamber! Eşlerine şöyle söyle, eğer dünya dirliğini ve süsünü, refahını istiyorsanız, gelin size boşanma bedellerinizi vereyim de, sizi güzellikle salıvereyim. yirmi dokuz. Eğer Allah'ı, peygamberini ve ahiret yurdunu diliyorsanız, bilin ki, Allah, içinizden güzel davrananlar için büyük bir mükafat hazırlamıştır. otuz. Ey peygamber hanımları! Sizden kim açık bir hayasızlık yaparsa, kimse ümide kapılır. Güzel söz söyleyin. otuz üç. Evlerinizde oturun, eski cahiliye adetinde olduğu gibi açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey ehli beyt! Allah sizden, sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. otuz dört. Evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti hatırlayın. Şüphesiz Allah, her şeyin iç yüzünü bilendir ve her şeyden haberi olandır. otuz beş. Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, taata devam eden erkekler ve taata devam eden kadınlar, doğru erkekler ve doğru kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, mütevazi erkekler ve mütevazi kadınlar, sadaka veren erkekler ve